And explore the brand new scenes and underground world.
Öyle ben ateş edebilecek miyim acaba?
Come on, let's search, fight, survive with minimal wealth.
Abi ilk, ilk oyunlardan bir şey beklemeyin. Sonradan bilgisayara montelendik mi bilgisayardan bir şeyler yaparız. Akarız böyle zıplarım havada.
We will never put you, a first-time visitor, in danger without any means of defending yourself.
Merhaba. Ne demek yavrum, sen iste yeter.
Take the equipment and embark on your adventure now.
Havada dönerim çaçat. Kafadan falan vururum, öyle çok değişik hareketlerim olur. Ne diyorsun? Buraya ilk gelişinde seni savunmasız olarak tehlikeye atmayacağız. Ne yapacaksın benim? Bu ekipmanları al ve hemen maceraya atıl, tamam. Olur. Mühimmat. O ne lan? Bizon mu koymuşlar? Silahıma dokun. Dokunayım. Kuşan. Mermiyi al, içeri at. Başka bir şey de atayım mı? Depola, sat. Ne yapmamı istiyorsun tam olarak? Tıklıyorum bir şeylere. Ne istiyorsun ya? Ne kadar iyi ekipmanlar kuşanırsan savaşta o kadar avantajlı olursun. Burada bazı ekipmanlar var, onlara falan filan.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Ver anasını satayım. Ne alacak ya? Eren. Eyvallah, sağ ol Prime'le abone olduğun için. Teşekkürler. Hoş geldin. Ya benim parmağımı mı algılamıyor? Ya al hepsini kuşan, ne yapayım ya? İlkinde de öleceğiz zaten. Ee, Aha. Şeye nasıl başlıyoruz? Tamam, mühimmattan çık. Çık çık çık. Parmağımı algılamıyor musun ya? Benim parmağımın nesi var? Buralar algılıyor, şu köşe algılamıyor. Buralar da algılıyor. Şu mühimmat şeyi algılamıyor. Geri gidemiyor muyum? Kapatırım ha. Tehdit ediyorum. Ah vallahi bastım. Bölüm ödülleri. Allah'ım sokma beni bir yerlere ya. Hepsini al. Şu anda alınacak bir ödül. Niye o zaman hepsini al yazıyorsun? Kandırıyorsun beni. Başla. Ya girelim. Salak salak dolanacağız zaten. Girelim hadi. Ya neyse, cezamızı çekelim. Temiz temiz. Sakin sakin. No panic, no panic. Geçen kaç tane time out yemişsin sen zaten. Come on.
Orospu çocuğu.
Ne oldu lan? Ben mi yaptım? Bir şey, bir şey yaptım galiba. Ne yaptım ben? Oğlum sal beni de bir hareket edeyim ya. Yes.
<laughs> Oğlum ben professional şeyim ya. Neyim? Bam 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 bam. Böyle tek tek. Ateş edebiliyorum değil mi? Ya senin mikrofon götüne mi soktun mikrofonu be adam? Ben niye bunları dinliyorum ayrıyetten? What the? Come on. Who the hell are you? Sola sapan. Çıplak çıplak girmiş. Ya hoca. Şu herifi kapatamıyor muyum ben? Ağzını. Adam. Rapor et. Harbi ağzına edeyim senin ya. Ses. Ee, hoparlör. Mikrofon hoparlör. Oh. Kimler var burada? Simel var. Halil Barışan. Barışan. Let's go. Kaç kişiyiz biz şimdi? Kim kime dumdum ha? Ee, sadece telefonla telefon kapışıyor değil mi bu arada? Başkası değil yani. İnşallah. Oğlum telefondan ilk eziyetimi çekeceğim. YouTube'a atacağım. Millet <laughs> falan diye götüyle gülecek. Ondan sonra e, bilgisayardan oynayacağım. Oo lan ne geliştirmiş adam kendini falan diye millet şaşıracak falan. Konsept o şu an. O yani, anladın? Şu an bunu ben <laughs> saygılar YouTube. Çaktırmayın. İlk bölümden ya, yargılamayalım lütfen. Yok oğlum harbi diyorum ya, biraz baktım ben mobillere. Hemen hemen hepsini herkes bilgisayardan oynuyor. Ayrı bir şey de, de hepsini ben mobilden oynama taraftarıyım. Bunu değil. <clears throat> bunu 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 değil ama yani. Daha böyle F P S tarzı kapışma oyunları. Hoş bir tane C... Oğlum arkada boş sıkıyor onlar ya. Bu herif biriyle kapışıyor da. Aaaa! Lanet olsun. <laughs> Bot değil mi o? <laughs> Ha? I kill bot. I kill bot. I destroy bot. Şarjörümü nasıl dolduruyorum? Ha bundaymış. Öğrendim valla. Ee, mermi bitmiyor mu? Arkadan biri mi sıkıyor? Ah! Acıdı. Nereden sıkıyorsunuz? Ateş etmeyin ya. Canım acıdı.
Bir yerden ateş ediyor ama. Oğlum yapsana. Hareket edince yapmıyor musun? Yalnız ekrana bakarak buradan tutturmaya çalışıyorum, o da olmuyor ha. Yani pek olmuyor. Tamam, let's go. Lan yeter yeter. Kim var? Come on. Abi oradan sıkmıyor ki, gözünü seveyim. Ses buradan geliyor bana. Bana nereden sıkıyor oğlum bu adam? Ağzını şeyde. Piç, Allah belanı verme. Aha, öldürdüler. Adamsın. Gel kaldır lan beni. Help. Help me. Help. Yalnız bizden biri çıktı bu arada. Sağ tarafta bir şey yok. Sağ tarafta cacıktan minimap var da sol tarafta elemanlar. Help me. Oğlum gelsenize. Ben geleyim. Sürünüyoruz. Ne yapıyorsun? Sürünüyoruz. Aynı. İşte bildiğin gibi. Ne yapıyorsun? Sürünüyoruz. Help. Yürü be. Ağzına yüzüne. Ya hatun. Zaten yarı çıplak dolanıyor. Ha, kaldırmayı <laughs> öğreniyor. Kaldırmayı öğreniyor. Yeni gelin. Olur öyle şeyler. Öğrenir. Zamanla öğrenir. Öyle donla dolaş zaten sen. Hı hı. Çükler. Gelip şimdi bir tane daha vurmasınlar ya. Oğlum bir sefer tıkladım ben. Aa, dolana kadar tekrar tekrar mı işittiriyor galiba. O zaman loot yapalım. Ha- Hakan'ı şeyle anıyoruz. Oğlum ben niye acayip acayip sesler duyuyorum ya? Oğlum yeter da yeter. Ya ben açmadım onu ya. Sal beni aman. Tövbe. Ya Allah aşkına çıldırtma beni oyun. Sokacağım neyse neyi, bırak ya. Bana oyun gösteriyor şu anda. Action ya. Ne oyunu hocam? Nasıl? <laughs> Nasıl? Ne istiyorsun ya? Al mermi. Ne var? Bunu mu diyor? Bir şeyler diyor mal mal. Armor var diyor. Ayağa nasıl kalkıyorum ben? Şuradan herhalde. Yes. Eee loot yapacağım ben.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Loot. Görür ya, niye görmesin, ayıp ediyorsun. Para mı? Nakit sandığı olur. Ansar Agali. Prime ile abone olduğun için çok sağ ol. Teşekkürler. Hoş geldin. Oğlum kendi otomatik alıyor her şeyi. Ben anlamadım ki ama ne, ne biçim şeymiş. Bir, şey, bir şeye de ben tıklayaydım ya. Hocam. Nakit. Paraya ben tıklıyorum ama paraya tıklamıyor. Güzel. Aferin. Şunu. Bizim adamlar nereye gitti? Oha, bitmiş okey diyor bunlar. Bizon iyidir. Bizon efsane silah. Oğlum hangisinin yanına gideyim? Bu ikisinin yanına tabii doğal olarak. Geliyorum gençler, bekleyin beni.
Get in the car.
Ya ben bir şey yap. Oğlum bütün ekran dolu bunda, bu ne? Bu nasıl oynuyorlar bunu ya? Nereye tıklasam bir şeyler oluyor. Allah'ım ya Rabbim, yetmiş yaşında dedi ilk defa bilgisayar başına otururlar böyle manyak manyak yanlış tuşlara basar ya. Hem de en boktan tuşlara basar yani, böyle yanlışlıkla Alt F dört basar, C T R L Alt Del basar falan yani. Öyle bir durum söz konusu şu anda. Get in the car ne abi? Ha. Ha no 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 no. No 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 no. Help. Help me. Slalom. Slalom'u öğrendim ama bak bak. Göt korkusuyla Şenol slalom'u nasıl çözdü görüyor musun? Arkamda duyuyorum ben herifi yalnız ha. Yanlış mı duyuyorum? Help. Adamı görüyorum, adamı görüyorum. Hayır, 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 hayır. Pislik yapmayın. Yapacak bir şey yok. Savunma sistemi. Nereden sıktı lan o? Oğlum kapı nasıl açılır onu bilmiyorum şimdi. Aha kendi açıldı. <laughs> E nasıl kapanıyor? Onu da bilmiyorum. Kasa loot mu? Bana ne? Ha ha bir dakika. Genç bir saniye bir saniye bir saniye. Nasıl ateş ediliyor bilmiyorum. Biliyormuşum. Çaktırma. Abi şöyle bir yere çömebilir miyim? Allah aşkına bir dur, ben bir nefes alayım. <laughs> He, he. Oğlum çok kötü lan. Telefonla hiç beceremiyorum. Aleykümselam. Don't shoot. Allah'ım botlarını ölecektim ya. Uuu. Yalnız şaka maka ben bunu şeyde oynarım ya. Bilgisayarda harbiden oynarım. Böyle bir gaza geldim. Niyeyse bilmiyorum. Bayağıdır oynadığım ettiğim yok. Ee, para alayım. Başka bu kadar mı? Bu kadar. <laughs> Kendi sıkıp da korkan. Oğlum vallahi diyorum bak, bütün ekran dolu ya. Size burada şimdi eşek kadar. Hoş telefonda izleyenler bunu. De yani dolu yani bütün ekran. Hocam. Harbi diyorum, tebrik ediyorum. Abi duyuyorum adamı. Sesler çok saçma sapan geliyor ya. Aha. Yürü be. Professional, hadi bakayım. Hadi bakayım. Killer arka arkaya. Onu bok tuttururum ben. Şu nasıl? Şurada bir yerde namussuz. Tamam bırak, kapatma.
Ya ona mı bastım? <laughs> Allah belanı vermeyeceksin. Kapat oğlum şunu ya. Parmağım da işlemiyor. Oo. Tekliye tekliye gidiyor bir de adam. Ulan ne? Ya ben gidiyorum buradan ya. Burası çok tehlikeli. Hiç hoşuma gitmedi benim. Şaka maka bizim P U B G'cilerden yok mu ya? Mobil oynarız bunu bilgisayardan ya biz. Ha, oynarız. Çok değişik şekiller, şukurlar yaparız. P U B G Mobil Pro'ları falan filan. Böyle değişik değişik başlıklar, şaşıran suratlar falan. Ama düğün, düğün parasını çıkartırım ben YouTube'da. Yani. Oğlum çok alakasız adamları me falan <laughs> böyle resimlerle koymuşlar. Açtım videoların birkaçına baktım. Harbiden bir bok yaptıkları yok. Ne yapıyorsun kız? Ya bir götüne don al Allah'ını sen. Hoş donu var da yani. Bir şey giy yani, bir şey giy. Roger Roger. Az önce çatıda biri vardı. Nasıl hareketlerin falan ha seri. On numara. Bir tanesi loot yapıyor, bir tanesi duruyor. Abi çantayı sokayım çantana. Çanta ne abi? Çantayı ben nereden açıyorum acaba? Bak sesi. Arkamda duy önümde duyuyorum şu anda. Arkamda duyuyorum. Aha. <laughs> Merhaba. <laughs> Ne yaptın? Nasıl gidiyor? Harbi diyorum çantanın tuşunu daha görmüş değilim ha. Şaka değil bu yani. Ee, e, kaç kişi kaldı falan filan. Ne o? Nerede o muhabbet? Söylemiyor hiçbir şey. Alan malan ufalma falan da mı yok abi burada? Mevzusu ne bunun ya? Geri sayım on sekiz dakika. on sekiz. Hocam ne anlatıyorsunuz? Abi çantana sokayım. Harbi çantana sokayım ya. Nereden açıyorum?
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Oradan da sıkabiliyormuşuz. Ne kadar mal mal açtım çantayı ya. X M Raw Prime ile abone olduğun için çok sağ ol. Teşekkürler. Hoş geldin. Eyvallah, sağ olasın. Ne kadar yanlış çanta açtım arkadaş. Vallahi anlamadım çantayı nereden açıyorum ya. Hadi ya birine sıkalım. Ateş edelim. Öyle video çıkmaz oğlum yani. Böyle olmaz. Bir şeylere sıkalım. Yani çıplak hatunda nereye kadar? Bir donla dolaşıyorsun falan içerik olsun diye de. Nereye kadar?
Kimse de yok ki. Harbiden kalan adam sayısını falan daha ben göremedim ya. Sol üstte leş var. üç. Onlar <laughs> kendi eceliyle öldü önümde de bana saydı. Onun dışında değer topladığımız puan şey para herhalde o. Ne oluyor lan? Action var. Action. Oğlum dönme de dönülmüyor lan bununla. Oo, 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 oo. Yemezler hocam. Hocam yemezler. Yerler mi? Veyahut da yerler. Yemezlermiş. Çok acayip bir adamım ben. Çok professional driver. Çatıda adam varmış. Çatıya bakmadım yalnız. Abi ben burada adam duyuyorum. Birileri birilerine sıkıyor ama ben göremiyorum yani. Nasıl oluyor? Kavramış değilim daha. Da. Buradan. Buradan. Hiçbir bok yok. Şurada sanki birini gördüm, evet. Şurada gördüm birini. Aa, çatıya çıktı herif. Allah'ım ya Rabbim. Şeye geliyor. Player lan galiba. Ulan öl. Aa, öldü vallahi. <laughs> Ah. Galiba ilk defa player öldürdüm. Galiba, emin değilim. Hala bir tartışmalı konu. Ya herkesten de kötü olamam ya. İlk defa oynayanlar vardır benden başka da. Aldım onu, bilmiyorum bu ne oluyor mu? Silah lootlamadık yalnız, şaka maka. Yalnız büyük ekranda oynamak da ayrı bir ibnelik ya. Öyle de bir <laughs> onu da bir eklemek lazım yani. Herif benim bu telefon ekranı bir de ufaksa göremiyor bile olabilir yani. Bit kadar görüyor. Ben onu <laughs> bayağı parmak kadar gördüm yani.
Ya duyuyorum herifi burada. O da beni duyuyor artık, anasını satayım. Elim acıdı be. Alışık değilim yalnız buna. Hiç yani sıfır. Haliyle kilitlendim. Şu an tahmin edeceğiniz üzere chat'e bakamıyorum doğal olarak. Sanki geliyor gibi ama. Merhaba. Ne yaptın? Ya kızım üşüyeceksin, üşüyeceksin, üşüteceksin ya. Şimdi bir şeyler giy. Ya bu ne abi? Ya aç. Uuu, iki saat açıyor lan. O ne? Sinyal jeneratörü. Reset. <laughs> Bu ne oğlum? Bir de sevgililer gününe hediye mi alıyoruz? Neymiş o? Savaşıyoruz mu, sevişiyoruz mu belli değil harbiden yani. Şaka bir yana. Kapat. Ya on... Abi solda da ateş etme var, sağda da ateş etme var. Bir yere koyun oğlum şu ateş etmeyi. <laughs> Mermim kalmayacak. Kaç tane mermim var bilmiyorum ya. Ya biri koştu koştu buraya kadar durdu. Hala duyuyorum. Gözümün önünde sözde biri koşuyor. Ya şu an benim önümde biri olması lazım. Ama yok. Sesler çok acayip. Ama diğer taraftan ben de çok acayip kablolarla telefona bağladım. Oradan bilgisayardan dinliyorum falan, böyle saçma sapan da bir şey var ya. Ne yapıyoruz abi? Bizim olayımız ne onu da bilmiyorum ya. Senin iki tarafa birden. Ya biri benim gelsin acıma son versin. Allah rızası için. Harbi diyorum, şaka değil ya. Ne boktan bir şey bu harbiden. Şu an ne yaptığımızı ben anlamadım ha. Neye göre bitiyor bu? Bir yere mi gidiyoruz acaba?
Hayır peki amaç ne? Onu da tam kavramış değilim açıkçası. Hani iki adam çıktı zaten. Ee, belli bir para kastık. Belli bir yere mi gideceğiz? O adam burada düştü zaten. Ölme de ölmüyor. Şurada bir iki tane çıkış yeri var. Çıkacağız herhalde abi. E, yukarıda iki tane kapı var. yedi yüz metre, sekiz yüz metre falan. Gideceğiz oradan çıkacağız. Tahmin ediyorum. Gidelim bakalım. Mal mal durmayacağız yani. Haritayı açmaya bile gerek yok. Yukarıda gösteriyor. Ne kadar parayla çıkarsan o kadar malı mı götürüyorsun artık, nedir? Bayağı yarım saat içeride bekledik. Bir nevi çakallık bir şey yaptık herhalde istemeden. Şu an kimse kalmadı. Herkes çıktı. Bir biz mi kaldık? <laughs> Öyle bir şey de olabilir. Yok ama ya herhalde hani birileri çıksa muhtemelen oyun biter. Ulan buradan sıkıyor adam. Gördüm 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 gördüm. O onlar da ona sıkıyor. Gel kızım gidelim gidelim. İlla milleti mi öldüreceğiz? Gidip lootlamadan da bir boka da yaramıyor. Hoş belimdeki bizonla da fizandan geri dönüş. Koş. Run. Dakikası var. O dakika içinde çıkmamız lazım. İlginç aslında, bu şeye benziyor. Ee, Tarkov muhabbeti değil mi bu? Tarkov'da da böyle değil mi bu olay? Telefonum iyice ısındı zaten. He. Bu da mı ısıtıyor telefonu? Hepsi ısıtıyor herhalde ya. Telefona sağlam bir fan lazım. Soğutma koyalım. Soğutmalı telefon duydum ya. Oyun için. Aslında hörekesidir yani. iki yüz metre diyor. Oraya kadar bakalım, orada yatanlar da vardır ya mantıken. Eğer oynayan varsa o kadar, onu da bilmiyorum ya. Kızcağız bayıldı mı ya o? Yo, hala kapışıyor galiba. Ya ben loot'unu. Çantayı <laughs> bir, bir seferde kaç defa açtım ya. on defa çanta açtım.
Yatan vardır. Çıkamayız. Veyahut da hemen çıkılmıyordur. Dakikanın sonuna kadar beklemen gerekiyordur. Büyük ihtimalle. Bu kadar mı? Tebrikler. Sırt çantamda bunlar varmış. Yani ne yapayım? <laughs> Ben de bilmiyorum. Armor marmor yenileniyor mu bari? Hayırlısı be gülüm. Lobiye dön. Abi telefon telefonda zor ya bu. Telefonda zor, bunu on numara olur. Bilgisayar bilgisayar olur ama harbi olabilitesi var. Var var, mümkün mümkün olur. Bunları mı almışım? Tebrik ediyorum kendime.
Isn't your first adventure exciting? We have some gifts for you too. Go check it out.
Ablayı biraz daha soyaydınız daha ilgi çekici olurdu yani. <laughs> Telefonda bir.